Bu ortanca çiçeği. Bu gölgeyi seven ve çok su seven bir bitki. Neredeyse her gün sulamak gerekiyor. Bunun içindeki, toprağın içindeki vitamin ve minerallere göre renk alıyor. Mevsim itibariyle yazlık çiçeklerimiz, çiçek açan çiçeklerimiz gelmiş bulunmakta. Ve insanlar ekim dikim yapmaya başladılar. Normalde bizim Eskişehir mevsimi daha kışlık iklim olduğu için Mayıs gibi başlıyorlar ama havalar sıcak sıcak gittiği için önden başladı bu sefer. O yüzden toprak satışlarımız arttı. Onun dışında çiçekli çiçek satışlarımız arttı. Yalnız çiçekli çiçek alırken bütün herkesin dikkat etmesi gereken tek şey çok su sevdikleri. Bunu unutmamaları gerekiyor. Yani neredeyse eğer güneşin durumuna göre her gün sulamaları gerekiyor. Yazlık çiçek, yani kokulu çiçekler daha çok tercih ediliyor. Yasemin gibi, şey gibi, begonvil gibi. Hanımeli var. Onun dışında Yasemin var, begonvil var, petunya var, sardunya var. Daha çok yazın açan ve yazın satılan, yazın gelen çiçeklerimiz yazlık çiçekler. Dünya en çok satılan çiçekler arasında. En çok söylemem gereken, en çok vurgulamak istediğim şey lütfen toprağınızı çiçekçiden alın. Çünkü ucuz toprak alıyorlar marketlerden. O da sinek yapıyor. Bu mevsim tam toprak değiştirme mevsimi. Toprağın kalitesini bildiğiniz yerden alın. Şu an toprak değişimi var en çok ve dikim mevsimi. Suyuna dikkat edecekler. Toprağın kalitesi dediğim gibi toprağın içinde perlit denen çiçeği besleyen bir madde var. Perlitli toprak almaya dikkat etsinler. Bazı çiçekler güneş seviyor, bazı çiçekler gölge seviyor. Mesela ortanca gibi tam mevsim çiçeği var. Onlar gölgeyi daha çok seviyorlar. Ve ortanca için bilmeniz gereken bir şey, toprağın içindeki vitaminlere göre renk alır. O yüzden eğer renk olsun istiyorsanız toprağınızı ona göre beslemeniz gerekiyor. Fiyatlarımız, yazlık çiçekler çiçek fiyatları daha uygun. 150 liradan başlıyor. Ortancalar ithal geldiği için onlar 750 lirayı buluyor. Bu şekilde boş kalmayacak şekilde toprağımızı değiştiriyoruz. Burada alttan su gidiyor olması önemli ve toprağı değiştirdikten sonra mutlaka can suyu verelim. Şu şekilde. Can suyu çok önemli. Hem toprağın yerleşmesini hem de bitkinin adapte olmasını sağlar.